Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere e, dünkü aşırı düşüşlerin aslında bir alım fırsatı olabileceğini kendim düşünerek yaptım. E, ve Neo almaya karar verdim. Çünkü Neo biraz daha diğer düşüşlere göre e, sınırlı kaldı. E, ben de bu yüzden Neo'ya yatırım yapmayı ihtiyacı hissettim. E, Neo'yu bugün ben bakalım kaçtan almışım. Geçmişime bakayım. E, Neo'yu kaçtan almışız bakalım. Şurada görüyorsunuz, daha önce ben bunu e, iki yüz yirmi sekiz liradan almışım. Bugün ise şu kısmı e, yani yaklaşık on beş bin liralığını üç yüz bir lira yetmiş beş kuruştan on yedi elli yedide almışım. E, aslında gündüz alacaktım, daha da düşüktü. E, ancak bugün bankalarda nedense bir sorun vardı. Ziraat Bankası'nda özellikle parayı aktarmada çok sıkıntı yaşadım. O yüzden de buradan e, alış gerçekleştiremedim. E, Anca bu saate alabildim. on yedi elli yedide alabildim. O da üç yüz bir lira yetmiş beş kuruştan aldım on beş bin liralık. İnşallah e, çıkar diye ümit ediyorum. E, tabii ki Polkadot'a da <clears throat> Polkadot'a da girmiştim ama Polkadot alımını gerçekleştiremedim. Onu da istiyordum. E, emri verdim. E, fakat e, Polkadot iki yüz liraya koymuştum. iki yüz bir liraydı. Acaba iki yüz liradan alır mı dedim. Almadı. Ondan sonra iki yüz sekize falan çıktı. E, şu an iki yüz dört lirada. Umarım alır e, ve e, karını da görürüz inşallah. E, bakalım e, bugün ne olacak aldığımız yarın. Kısmet olursa e, yarınki videomda yine ne kadar olduğunu e, tartışmış oluruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.